Olay Şahinbey ilçesine bağlı Beybahçe mahallesinde yaşandı. İddiaya göre on iki yaşındaki Elif C. düğünleri olan yan komşularının evini pencereden seyrederken merasim esnasında gelinin babası T K ruhsatsız tabancayla havaya ateş açmaya başladı. T K'nın silahından çıkan kurşunlardan biri pencereden dışarıyı seyreden Elif C'nin kafasına isabet etti. Ağır yaralanan Elif C'ye ilk müdahaleyi yakınları yaptı. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen sağlık ekibi küçük kızı ambulansla özel bir hastaneye kaldırdı. Tedavisi süren Elif C'nin hayati tehlikesinin sürdüğü öğrenilirken polis evin çevresinde güvenlik önlemi aldı. Düğün evi yas evine dönerken gelinle yakınları evin önünde hastaneden iyi bir haber gelmesini bekledi. Yaşanan olayın ardından gözyaşı döken gelini yakınları teskin etti. Polis olayla ilgili inceleme başlattı.